Merhabalar gençler. 11. sınıf meb ders kitabında elektrik ve manyetizma ile alakalı soru çözümleri yapıyorduk. Son olarak 5. alıştırma sorusunda kalmıştık. Şimdi buradan soru çözümlerimize devam edeceğiz. Diyor ki yükleri artı 90Q ve artı 60Q olan kürecikler yalıtkan düzleme sabitlenmiştir. Bunlar burada sabitlenmiş, hareket etmiyorlar. K noktasının konumu yükleri birleştiren doğru parçası üzerinde gösterilmiştir. Şurada bu şekilde gösterilmiş. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alanın büyüklüğü kaç KQ bölü D karedir? Şimdi gençler elektrik alanı neydi? Hemen hatırlayalım onu. Elektrik alanı eşittir K çarpı Q bölü D kareydi. Evet, bunu bu şekilde yazmıştık. Konu anlatımında bunu nasıl elde ettiğimizi de anlatmıştık. Bunu şöyle düşünüyorsunuz. Tekrar kısaca değineyim. Artı 1 kulompluk yüke uygulanan kuvvet gibi düşünüyorsunuz. Normalde iki yük arasındaki elektriksel kuvvet neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. İki yük arasındaki kuvvet. Mesela burada diyelim ki Q1 yükü var. Arasında D kadar uzaklık sonra burada da Q2 yükü var. Şimdi burada elektrik alanı hesaplarken sanki burada bir tanesi artı 1 kulompmuş gibi düşünüyorsun. Yani bunların bir tanesini siliyorsun. Bunun yerine artı 1 yazıyorsun. Artı 1 yazmaya gerek yok çarpım durumunda biliyorsunuz. Zaten etkisiz eleman. Burada da Q2 yazmaya gerek yok artık. Çünkü bir tane yük var zaten. O zaman bu ifadeyi nasıl yazarım? K çarpı Q bölü D kare yazarım. İşte biz buna elektriksel alan diyoruz. Bakın bu denklem oradan geliyor. Ve şimdi gelelim sorumuza. Diyor ki K noktasındaki bileşiği elektrik alan kaçtır? Şimdi bakın bu yükün bu K noktasında oluşturduğu elektrik alan artı yükte neydi elektrik alan? Dışa doğruydu. Yani artı yükten dışa doğru. O zaman bunun burada oluşturacağı elektrik alan bu yöne doğru olur. Ve büyüklüğüne ne diyelim? E1 diyelim. Burası E1 kadar olsun. Daha sonra bu artı 90 Q'luk yükünde K noktasında oluşturduğu elektrik alan bu yöne doğru olur. Çünkü elektrik alan artı yükten dışa doğru, eksi yükte ise içe doğru, yani yüke doğruydu. O zaman bu artı olduğu için kendisinden dışa doğru bu yöne doğru olacak. Buna da E2 diyelim. Elektrik alanlarımızı bu şekilde gösterdik. Bakın burada bunlar zıt yönlü. Zıt yönlü olduğu için o zaman bunları birbirine çıkartacağım. Ama en son çıkartalım. Öncelikli olarak bunların büyüklüğünü hesaplayalım. Mesela E1'i hesaplayalım. E1 eşittir. Denklemimizde yerine yazıyoruz. K kulon sabiti K. Zaten sonucu bize bunun cinsinden istiyor. Bu şekilde bırakabiliriz. Çarpı. Sonra Q. Yükümüz ne kadar? 60Q yazdım. 60Q bölü arasındaki uzaklığın karesi. Arasındaki uzaklık bu noktaya olan uzaklık 2D. Karesini aldınız 4D kare oldu. Evet, buradan 60 bölü 4'ten 15 olur. Burası 15 K Q bölü D kare oldu. Bunu bulduk. Geldik E2'yi hesaplayalım. E2 eşittir. Yine aynı yöntemle K çarpı. Buradaki yükümüz 90Q yazdım. 90Q bölü arasındaki uzaklık 3D. Karesini aldınız 9D kare oldu. 90 bölü 9'dan 10 olur. O zaman bu da 10 K çarpı Q bölü D kare oldu.
Evet, başta söylemiştim. Bunlar zıt yönlü olduğu için vektörel işlem yapacağız. Birbirinden çıkartacağız bileşke elektrik alanı bulmak için. O zaman ne olacak? 15'ten 10'u çıkarttınız 5. O zaman cevabımız 5KQ bölü D karedir. Kaç KQ bölü D karedir? 5 olacak. Yükleri Q1 ve Q2 olan sabitlenmiş iki cismin yalıtılmış yatay düzlemdeki konumları şekildeki gibidir. Q1 yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Q1'in bu noktada oluşturduğu elektrik alan E kadarmış. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alanın büyüklüğü kaç E olur? Elektrik alan vektörel olduğu için vektörel işlem yapacağız. Şimdi birincisi, bakın Q1'in buradaki elektrik alanı E kadarmış. Elektrik alan artı yükten dışa doğruydu. Yani kendisinden dışa doğru. O zaman buradaki elektrik alanı kendisinden dışa doğru olacağı için bunu bu şekilde gösteriyoruz. Ve büyüklüğü ne kadarmış? E kadarmış. Bunu gösterdik. Sonra geldik buraya. Bakın bu eksi. Eksi olduğu için buradaki elektrik alan, yani bu yükün burada oluşturduğu elektrik alan kendisine doğru, yani içe doğru olacak. Şimdi bakıyorum burası ikizkenar üçgen. Burası 30 derece. O zaman şu kenarın uzunluğu şu kenar karşısındaki kenarın uzunluğuna eşit. Şimdi elektrik alan biz nasıl hesaplıyorduk? Elektrik alanı eşittir K çarpı Q bölü D kareydi. Şimdi bakın bu ikisinin de bu noktaya olan uzaklıkları aynı. Yani D'leri aynı. K zaten sabit sayı. Kulon sabiti aynı. Yüklerin büyüklüğü de aynı. İşaret yazmıyorduk zaten. O zaman bunun da buradaki elektrik alanı yine E kadar olacak. Fakat kendisi eksi olduğu için içe doğru, yani kendisine doğru olacak. O zaman bunun oluşturduğu elektrik alanı da bu yöne doğru ve büyüklüğü de yine E kadar olur. Şimdi bu iki vektörün bileşkesini alacağız. Bakın burası 30, 30, 60 derece ise o zaman burası 120 derece olacak. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 olması için. O zaman buranın tamamı da 180 olacak yine bir doğru olabilmesi için. Burası 120 ise o zaman şurası ne olur? 60 derece olur. Bakın iki vektörün büyüklüğü birbirine eşit. Başlangıç noktaları bir aradaysa bileşke vektörü neydi pratik kuralımız? Tam açıortay doğrultusu üzerinde, yani buradaki açıyı 30-30 ayıracak şekilde ve bileşenlerin birinin kök 3 katına eşitti. Dolayısıyla o zaman bu bileşke ne olur? Kök 3 E olmuş olur. Bize kaç E'dir diyor. Cevabımız kök 3 olacak. Artı 2Q yüklü K, nötr L ve eksi Q yüklü M noktasal parçacıkları birbirinin elektrik alanının dışındadır. Yani birbirini etkilemeyecekler şekilde dışındadır. Uzaklaş, yani birbirlerinden uzakta duruyorlar. Buna göre hangi parçacıkların etrafında elektrik alan oluşur açıklayınız. Gençler, yüklü parçacıkların etrafında, çevrelerinde elektrik alan oluşur. Burada yüklü olan kim var? K var. Başka kim var? M var. O zaman K ve M'nin çevresinde elektrik alan oluşur. L'nin çevresinde oluşmaz. Çünkü L yüksüz, yani nötr. Etrafında elektrik alan oluşan yüklerin alan çizgilerini çiziniz. Elektrik alan çizgileri artı yükten dışa doğruydu. O zaman burada bu şekilde dışarıya doğru bu şekilde temsili olarak böyle oklar çiziyorsunuz. İşte bunlar elektrik alan. Bu şekilde çiziyoruz. Artı yükten dışa doğru. Eksi yükte ise içe doğruydu. Eksi yükte içe doğru olduğu için de bunları içeriye doğru çiziyorsunuz. Bu şekilde temsil olarak çiziyoruz. Bir de buradaki elektrik alan çizgileri sıklığı Neyi temsil ediyor? Yükün büyüklüğünü temsil ediyor. Tabi bunları eşit olacak şekilde çiziyorsunuz. Ben tam şu an çizemedim o şekilde. Yani aralıkları eşit olacak şekilde çiziyorsunuz. Dolayısıyla bakın bunu biraz daha sık çizdim. Çünkü burada yükümüzün büyüklüğü 3, burada 2 olduğu için bunu biraz daha sık çizdim. Yani buradaki elektrik alan çizgi sayısı biraz daha fazla olacak. Bu şekilde eksi yükte içe doğru yani yüke doğru, artı yükte ise dışa doğru olarak çizeriz. Yalıtılmış düzleme sabitlenen artı 3Q ve eksi 5Q noktasal yükleri birbirinin etki alanındadır. Yani bunlar bakın birbirini etkileyecek kadar yakın. Ve bu iki yükün etkisini gösterebildiği bölgede başka yük bulunmamaktadır. Buna göre yüklerin elektrik alan çizgilerini iki boyutlu olarak çiziniz. Elektrik alan çizgileri gençler artı yükten eksi yüke doğru, yani artıdan eksiye doğru. Bunlar birbirlerini çekecekleri için bunları bu şekilde temsil olarak bu şekilde çiziyorsunuz. Ve yönü ne olacak? Artıdan eksiye doğru bu şekilde. Artıdan eksiye doğru bu şekilde çizdik. Şimdi bir de ne demiştik? Yükün büyüklüğüyle bu elektrik alan çizgi sayısı doğru orantılıdır. Yani yük ne kadar büyükse çizgi sayısı o kadar fazla olur. Bu zaten bir modellemedir, bir benzetmedir. O şekilde çiziyoruz. Mesela burada diyelim ki 3 tane çizgi çektik. Bunun çevresine de 3 tane daha çizgi çekelim şu şekilde. Çünkü bu taraflarda da elektrik alanı oluşacak. Bunu da dışa doğru çizeceğiz. Çünkü artı yükten dışa doğruydu. Şimdi bakın buraya 3 artı 3Q'ya kaç tane elektrik alan çizgisiyle gösterdim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bunu 10 tane ile göstermem lazım. Çünkü bu 5, bu 3, 3'ü 6 ile gösterirsem 5'i 10 tane ile göstermem lazım. Burada 3 tanesi burada. O zaman 7 tane de çevresine çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlar birbirlerine eşit oranlı olması lazım. Normalde düzgün çizmek gerekiyor. Eksi yükte elektrik alan neydi? İçe doğruydu. Buradaki elektrik alan çizgilerini de bu şekilde içeriye doğru çiziyoruz. K ve L noktasal yüklerinin elektrik alan çizgileri verilmiştir. Buna göre K ve L elektriksel yüklerinin işaretini belirleyiniz. Bakıyorum burada içe doğru, burada da içe doğru. Eksi yük de içe doğruydu. O zaman demek ki buradaki K eksi L de eksi. Yükle işaretlerini belirleyin dedi. Bu şekilde belirledik. Yani K'da L'de eksi yüklü olacak. Çünkü elektrik alan burada yüke doğru olmuş. Eksi olursa yüke doğruydu. Yüklerin büyüklükleri oranı nedir? Ne demiştik? Buradaki elektrik alan çizgileri temsilidir. Yükün büyüklüğünü temsil ediyor. Mesela burada kaç tane çizgi var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman buna ben eksi 5Q dersem burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. O zaman da eksi 9Q demem lazım. Bunları taraf tarafa oranlarsak da eksi 5Q bölü eksi 9Q, buradan da 5 bölü 9 olarak oranımızı buluruz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde bu bölümle alakalı bölüm sonu sorularını da çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.